Herkese selam arkadaşlar, ben Kamil arkadaşlar, efsane kastım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar yalnız Sonic kapıyı seçme oynayacağız arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlerden like istemem lazım. Çünkü abi oynayamıyoruz oyunu, kapı açılmıyor arkadaşlar. Bildiğiniz kapı açılmıyor. Oynamam için arkadaşlar bu bariyerin açılması lazım. Bu da arkadaşlar size bağlı yani. Video arkadaşlar beğenmeniz lazım ve kanala abone olmanız lazım arkadaşlar. Hadi bakalım seri bunları yapın arkadaşlar. Hem de isminizi okuyacağım abi. Hem kapı açılacak arkadaşlar, videoya başlayabileceğiz. Hem de arkadaşlar isminizi okuyacağım. O yüzden arkadaşlar şu anda videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Kapı açılsın. Hadi bakalım abi. Buradan da yanlış kapıları seçmemeye çalışacağız. Abi mantığa bakar mısınız ya? Bu kapıları seçmek için bile like atıp abone olmanız lazım arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Tek yapmanız gereken arkadaşlar videoyu beğenmek ve kanalımıza abone olmak arkadaşlar. Hadi bakalım isminizi de okuyacağım diyorum. Evet arkadaşlar sıra sıra herkesi tabloyu çıkartıyorum. Şimdi abi isimleri okuma sırasında arkadaşlar Emre Şanlıtürk, Osman Bayraktar, Kuzenler T V, Tamer'in kanalı, Efsane Oyuncu, Yusuf İnek, Yasin Güler'e buradan selamlar olsun. Bu arkadaşlarımız videoyu beğenmişler ve kanala abone olmuşlar. Sizler de arkadaşlar tabloya çıkmak için yapmanız gereken çok basit bir kural var. Videoyu beğenmek ve kanala abone olmak. Evet arkadaşlar yavaştan like'lar geliyor. Hadi bakalım abi abone de olun, hadi bakalım kapı açılıyor. Hop abi kapı açıldı. Evet teşekkür ederim bu arada arkadaşlar like atıp abone olduğunuz için. Şimdi abi hemen arkadaşlar eşyalarımızı falan alalım. Ee, elbiselerimizi falan alalım arkadaşlar ve artık ya içeride mesela mutant canavarlar çıkabilir. Ee, arkadaşlar ne bileyim boss moss çıkabilir, bir şeyler falan çıkabilir. Onlardan kendimizi en azından koruyalım. Şöyle elbise de almak istiyorum. Hmm, elbise olarak arkadaşlar bunlardan var. Ben bunu giyeceğim abi. Bu savaş elbisesi zaten. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar şöyle kapıyı da kapatalım bakalım. Evet güzel arkadaşlar şimdi ne yapalım? İlk başta hangi kapıya girsek? Abi bak bu çok korkutucu duruyor. Acaba hangisi doğru kapı abi? Ben bunu da bilmiyorum. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar şundan giriyoruz ama bir mermilerimizi falan dolduralım. Abi inşallah yanlış seçmemişizdir. Bu konularda arkadaşlar çok becerikli değilim. Ama bakacağız. Ben bundan başlamak istiyorum abi. Şu roket çıktı abi, şuna bakın. Hadi bakalım şundan arkadaşlar başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. O bir, iki ve üç girdim. Evet arkadaşlar neredeyiz? Bir portal bizi buraya getirdi abi. Bakalım. Evet yanlış olduğunu gördüm bile arkadaşlar. Evet yanlış portalı seçeceğimi biliyordum arkadaşlar. Ya ben ne zaman doğru portalı seçtim ki? Allah! Bir dakika. Abi korktum yalnız. Korktum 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 abi. Böyle pusular musular mı yapıyorlar? Arkadaşlar ben içeriye bir bomba gönderiyorum. Hop bir tane bombayı gönderdim arkadaşlar yukarıdan. Şöyle evet güzel güzel güzel. Abi var ya ben gerçekten iyi bir savaşçıyım arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Abi yavaşça taraya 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 gidiyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar benim iyi canımı götürecekler. Neredesiniz lan? Gelin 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 arkadaşlar. Allah, hata yaptık. Hata abi. Hata hata hata. Arkadaşlar hatalarla dolu bir şey adamım yani. Hop bir dakika. Gel bakayım bu tarafa. Arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Bomba artık patla. Heh, arkadaşlar bomba patladı. Yoksa o kurtulamayacaktım. Güzel. Arkadaşlar şimdi yavaşça bir şekilde gidiyorum. Ee, az önceki hatanın aynısını yaparsam arkadaşlar bir daha sağlam çıkma ihtimalim yok gibi duruyor. Roket atacağım abi bir tanesinin kafasına. Hop.
İşte bu. Geberirsin böyle. Gel bakayım. Gel bakayım böyle. Arkadaşlar bununla da kapışacağım. Güzel. Yukarıdan da demek ki adamlar var. Dikkatli olalım biraz arkadaşlar. Şöyle mermimi dolduruyorum. Bekle. Gel bakayım bu tarafa. Arkadaşlar şöyle kapıyı açtım. Gel. Aa, su asitli arkadaşlar demek ki. Suda ölüyor insanlar. Evet güzel. Arkadaşlar şuraya bomba atsam mı? Yok. Bombamı saklayacağım abi. Bu arada tam da kafamdan bir ok yemişim. Evet şimdi bu su asitli değil mi? Aynen bu su asitli arkadaşlar. Canımızı götürüyor. Ben hiç riske falan girmiyorum. Şuradan arkadaşlar direkt toprak toplayacağım. Ve e, gideceğim arkadaşlar, yol yapacağım kendime. Şöyle bir, iki, üç, dört. Tamam değer arkadaşlar. Kolay ya, easy bir şekilde hemen gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada bu yanlış kapıymış. Şöyle bir arkadaşlar elimize alalım. Arkadaşlar yukarıda bir adam var mıdır acaba? Aynen varmış. Evet başka var mı? Evet arkadaşlar hepsini bir rokette işini bitirdik. Evet bu roket bu arada bayağı iyi olmuş arkadaşlar. Bu roketi bayağı kullanıyorum yani. Benim canımı götürmüyor ama e, rakiplerin canını bayağı götürüyor. Ödülünü buradan alabilirsin demiş. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar ödülümü de ne olduğunu görmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyip kanalımıza arkadaşlar abone olun. Hadi bakalım video abi sonuna kadar izleyin. Ödülü öyle açacağım. Hatta açalım mı? Ne diyorsunuz? Yok ya açmayalım arkadaşlar. Videonun sonunda açalım. Video sonuna kadar izleyenler zaten her zaman çok şanslı oluyor. Ödülleri falan hep izlemiş oluyorlar ve eğleniyorlar. Evet şimdi arkadaşlar bu Sonic yanlış çıktı. Bunu eliyorum. E, ikisinden bir tanesi doğru olduğunu düşünüyorum. Abi hep böyle sıraya doğru gittiğimde arkadaşlar e, bu mesela yanlıştır büyük ihtimal. Hadi bakalım ben o zaman bunu diyorum arkadaşlar. Doğru olduğunu düşünüyorum. Hadi bakalım. Aa bu ne? Bu ne? Bir dakika. Abi bu da mı yanlış ya? Bu da mı yanlış çıkar ya? Abi bir dakika. Aa Steve'ler. Steve'ler bekleyin bakayım. Arkadaşlar bu Steve'lere ne olmuş böyle? Arkadaşlar Steve'ler bana bir şey yapamaz ya. Allah! Sonic'e dönüştüler. Abi Sonic'e dönüştüler. Yok artık, yok artık, yok artık. Bekleyin bombayı atıyorum bu tarafa. Gelin bakayım bu tarafa. Arkadaşlar şöyle çektim kendime doğru ve güzel. Gördünüz mü? Hareketi gördünüz mü? Hepsini bombaya doğru çektim. Ve hepsini bombaya öldürttürdüm. Evet arkadaşlar mermimi değiştireceğim. Orada da adamlar varmış. Onları da bir geberteceğim. Bekleyin, sırayla size hepinizi öldüreceğim. Hiç merak etmeyin. Hop arkadaşlar şöyle geberteceğim ben bunları ya. Sıkıntı etmeyin siz. Şöyle. Burada nasıl bir adam var? Burada nasıl bir tane adam var? Burada bir milyon tane adam var. Tamamdır arkadaşlar, sakin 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 öldüreceğim. Bekleyin bakayım. Hop. Tamamdır arkadaşlar, bir tane roket yolladım. Tamam, roketimi arkadaşlar oraya yollarsam hepsini gebertme ihtimalim çok yüksek. Gelin bakayım bu tarafa. Hop arkadaşlar güzel. Gel bakayım, başka adam var mı? Gel bakayım sen de beyzbol sopasıyla öl. Arkadaşlar başka adam herhalde yok. Burada bir sürü adam varmış bu arada. Neyse hepsini öldürdük arkadaşlar. Evet mermilerimi değiştiriyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Hadi bakalım. Şöyle hadi bakalım, şunu da değiştirdim. Abi içeride de adam olabilir. Şöyle açtım. Abi içeride de adam olduğunu bir zaten biliyordum. Hop. Boom. Arkadaşlar bir dakika, olmaz öyle. Olmaz öyle.
Geberin, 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 geberin arkadaşlar. İçeriye bir bomba sallayacağım. Bir tane daha roket geliyor. Hop gelin bakayım. Gel gel arkadaşlar, şunların hepsini bir çekiyorum. Çektim, çektim, çektim. Çok güzel, çok güzel. Abi bir dakika, mermim bitmiş yalnız, böyle olmaz arkadaşlar. Böyle e, bir anda lodoslama dalınmaz. Şöyle hop bir dakika, beyzbol sopasıyla, beyzbol sopasıyla kafana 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 vuracağım. Abi bu roket çok işe yarıyor ya. Roket harbiden çok işe yarıyor. Evet şöyle geberteceğim ben bunu. Roket atacağım arkadaşlar. Bekleyin şimdi. Bekle. Adam var mı içeride? Aynen varmış arkadaşlar. Şöyle geber bakayım. Hop arkadaşlar, ben şu içerideki adamları bir çekeceğim kendime doğru. Gel abi, gel gel arkadaşlar şöyle. Hop güzel ya, böyle böyle öleceksiniz arkadaşlar. Bir tane rokete böyle böyle ölecekler. Hadi bakalım. Oh ho ho, gel bakayım buraya. Tamam lan, geliyorum. Arkadaşlar geldim ve geberttim ve gittim. Evet. Burada da arkadaşlar büyük ihtimal ödül müdül koymamışlar. Hemen satan çıkacağım ben de buradan. Evet arkadaşlar şöyle bir çıkalım bakalım. Güzel bir şekilde bu portalı tamamladık. Bu yanlışmış arkadaşlar. Demek ki doğru olan buymuş arkadaşlar. Her zaman sıraya doğru gitsek de yanlış olmuyor. O yüzden arkadaşlar video like atın. Hadi bakalım şimdi hemen giriyorum. Videonun sonuna geliyormuşum gibi konuşma yaptım da öyle bir şey yok arkadaşlar. Hadi bakalım, kırmızı şeyde girdik. Evet şimdi burada arkadaşlar parkur var. Parkuru bitirirsem ödülü kazanacağım arkadaşlar. Evet parkur bizim için nedir ki arkadaşlar? Hadi bakalım abi şuradan bir gidelim. Allah! Abi ben bu tarz parkurları yapamıyorum ya. Vermeyin abi, vermeyin, Allah Allah ya arkadaşlar. Bu tarz parkurlardan nefret ediyorum dememe rağmen hala da arkadaşlar bu tarz parkurlar oluyor. Ee, ben bu tarz parkurları sevmiyorum abi. Ee, yapamıyorum çünkü kendimi bu konuda çok becerikli görmüyorum. Şöyle hop abi şuradan da şöyle yapalım bakalım. Gidelim abi. Hop arkadaşlar yaptık mı? Şaka yapıyorsun. Game mode'dan geçerim ki oraya. Game mode'dan geçerim oraya. Son bir hataya bağlı bir şey yapamam. Evet buradan da bunu aldık arkadaşlar. Çünkü oraya kadar gelmişim. Oradan düşersem arkadaşlar ben bunu saymam yani. Evet şimdi neler neler çıkmış ödül olarak hepsine bakalım arkadaşlar. Şöyle şunları bir koyalım bakalım. Ee, şunları da bir koyalım arkadaşlar isterseniz. Şöyle şunları bir koyalım bakalım. Tamam, iki tane ödülümüz çıktı arkadaşlar. Demek ki doğru parkur olanmış. Evet şimdi arkadaşlar ilk başta neye bakacağız? Tabii ki de buna bakacağız. Hemen şöyle gidelim bakalım. Aa, bu yer çekimini e, büken bir makine. Evet görüyorsunuz arkadaşlar, mesela şu anda e, yer çekimi büküldü. Şöyle hop abi güzel. Bakın mesela görüyorsunuz binayı böyle görüyorum. Şöyle bir de bunun gücü mücü de ayarlanabiliyor. Şöyle Allah durdurulamıyor. Durdurulamıyor. Bir dakika, durdurulamıyor abi. Neyse ben şunlara da bakayım arkadaşlar. Bunda çok fazla oynamayayım. Evet Lucky Block'lar çıktı. Hemen Lucky Block'larımızı açalım.
Evet, Lucky Block'lardan güzel güzel şeyler çıktı. Elmaslar melmaslar çıktı. Güzel, bunları da kullanırız. Şöyle araba çıktı. Ee, arabayı da kullanırız arkadaşlar. Bir tane benzin yükleyelim bakalım. Şöyle benzinimizi yükledik. Neyse, o zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Ee, çok güzel video oldu. Manyak bir video oldu. O zaman arkadaşlar soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Soldan kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sağdan da videoyu izlemeyi unutmayın. Şöyle ben şunu bir kırsam çok güzel olur. Şöyle hop, tamamdır. Arkadaşlar o zaman soldan kanalımıza abone olun. Sağdan da yeni video videomuz var arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz. Bu videoda durmanızın anlamı yok. Bu videonun çünkü sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay. Hadi bakalım arkadaşlar, tıkla. O video tıklamadan tıklamayı unutma. Görüşürüz.